In the poussière of Ohio, wearing his beautiful chapeau, but who's this caballero? The Emperor of the Far West. When he degaines his revolver, he can shoot a fly d'un seul geste. In the desert, there is person, never a coup de téléphone. He's a cowboy, poor and lonesome. Il a pas peur de personne. Pas surtout des Dalton. Il a pas peur de personne.
Sana bunun hesabını soracağım Red Kit. Red Kit, seni mahvedeceğim. Seni bir gün elime geçireceğim.
Çılgın Bob'u yakaladın ha. Güzel. Hücreyi yeni elden geçirmiştim.
Bunun için özür dilerim Bernie. Rodeo'yu kaçırmanı istemem.
Aa, sadece belediye başkanının açılış konuşmasını kaçıracağım. Problem değil. Gir bakalım.
Kendine dikkat etsen iyi olur Red Kit, çünkü seni elime geçireceğim.
Ne diyorsun Düldül? Gidip rodeo'ya bir göz atalım mı?
Mecbur muyuz? Bir sürü atın yaramazlığını izlemekten hoşlanmıyorum.
Beni neden politik bir toplantıya getirdiğini hiç anlamadım.
Bugün yapılacak rodeoyu kazanan bu altından yapılmış harika kupanın sahibi olacak. Bu kupayı kendisine şahane güzel bayan Nothing Welch verecektir. Nothing Welch. Şanslı kimse aynı zamanda kasabamızın ölü kaldırıcısı Barnaby Neil Coffin'den 4 dolarlık bir hediye çeki kazanacak. Şimdi hep beraber Barnaby'yi alkışlayalım.
Söylesene evlat, sen rodeoya katılmayacak mıydın?
Hayır, Düldül beni kıskanıyor. Diğer atlarla olan yakınlığıma dayanamıyor.
Bu at nasıl bir suç işledi ki buraya kapatmışlar acaba? Ne oldu? Bırakın beni, bırak. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım diyorum. Bırak, bırak.
Baylar, bir dakika lütfen. Hemen konuya gireceğim. Rodeo yarışı iyi para getiriyor mu? Hayır, sanmıyorum. Şimdi sizlere bir şey önereceğim.
Pırıl pırıl banknotlar, bu şimdiye kadar yaşadığım en güzel ödeme günü çocuklar, inanın bana.
Teşekkür ederim ve hoşça kalın.
Baylar, iyi bir oyun için çok iyi para veririm.
Ve şimdi ilk yarışmacımızı takdim ediyorum. Joshua Pemberton sahaya çıkıyor. Aa, üzgünüm millet ama Joshua'nın bacağına birden kramp girmiş. Şimdi sırada diğer yarışmacımız var. Alois. <laughs> Şimdi aldığımız habere göre Alois'un da bacağına aniden kramp girmiş. Şimdi sizlere üçüncü yarışmacımızı sunuyorum. Big Joe Miller. Aa, kötü haberler daha bitmedi millet. Big Joe Miller bacağındaki kramp yüzünden yatıyormuş. Şimdi sırada Nathaniel O'Leary var.
Hayır hayır Pete, burası bu kadar ağırlığı kaldırmaz.
Çok garip genç adam. Krampın bulaşıcı olduğunu bilmiyordum ben.
Ben de öyle eski toprak. Yaşa ve öğren. Ha?
İyi olan kazansın Todo.
Ben de aynı fikirdeyim Bogdan.
Karşınızdayız ve geride iki yarışmacımız kaldı. Önce Todor Vaşo, Volo, her neyse. Poldovya neresi ha?
Bence Kanada'da Sayın Başkan.
Evet baylar, sonunda rodeomuzda Kanada'dan buraya kadar gelen yarışmacılarla başlıyor.
Aha, bakın at hapisten kaçmış.
Hey!
Kanun adına sana hemen hücrene dönmeni emrediyorum.
Tamam, tam 3,5 saniye. Evet, 3,5 saniye.
Eğer kendin teslim olursan daha iyi olur. Seni bırakıp gitmeyeceğim. Kötü güçler benim kanunları uygulamama izin vermiyor ama yemin ediyorum geri geleceğim.
Evet, ikinci yarışmacımız Bogdan Başo, Volo. Rastlantıya bakın, o da Kanada'dan geliyor. Kanadalılar birbirlerine benziyor. Hepsi aynı soyadını taşıyor.
Bunu nasıl yaparsın? Politik bir toplantıda olduğumuzu bilmiyor musun? İşte politikacılar bu sayede iyi insanlar oluyor.
Evet bakın, siz de benim gibi görüyorsunuz, bu Kanadalı. Evet, diğer Kanadalı kadar kötü binici. İkisi de aynı zamanda düştüler.
Galiba ben kazandım Bogdan.
Hayır, ben kazandım Todor.
Todor ve Bogdan, Vaşovalı Latin Gulch'ın rodeo yarışmasında şampiyon oldular.
Sayın Başkan, bu olay büyümeden bir şeyler yapmak zorundasınız.
Ne yapacağımı biliyorum. Vatandaşlar bu olayı kutlamak için kasaba hepinize içecek ısmarlıyor.
Ne tür bir içecek tatlım?
Alkolsüz.
Gerçek bir içki istiyoruz.
Hey şapkama dikkat et.
Üzgünüm. Ne şapkanı ne de altındaki o çirkin suratı göremedim. Affedersin.
Neden politikacıların toplantısı her zaman böyle biter anlamıyorum.
Bu kasaba rodeo nasıl yapılır iyi biliyor ha?
Sıcak bir tane ister misin kovboy?
Ama belki köpeğim ister.
Buna inanamıyorum. Bana rüşvet teklif ediyor ama ona bu fırsatı kesinlikle vermeyeceğim.
Bu kupa bana ait.
Hayır, o benim.
Bu adamlar da kim?
Bayat bir sosisle kalbimi kazanacağını sanıyor, öyle mi? Ama tamam, rüşvet yediğimi kabul ediyorum. Ve bu rüşvetin sandığımdan da lezzetli olduğunu söylemeliyim. Ama ben hala dürüst bir köpeğim.
Todor, ya rekabetimiz ipin ucunda son bulursa ne olacak?
Birimiz ölene kadar bu kavga sürüp gidecek Bogdan, öyle değil mi?
Bu eyalette yasa dışı sayılan insanların listesini öğrenmek istiyoruz.
Yasa dışı işler yapan, üzgünüm beyler, bizde böyle insanlar yok, anlaşıldı mı?
Vahşi batıda kanuna karşı gelen kimse yok mu? Ama bu inanılır gibi değil.
Ama doğru, Red Kit bu eyalette her suçluyu hemen tutuklar. <laughs> Millet Meclisi üyeleri dışında tabii.
Red Kit, bunun hesabını soracağım.
Kanun dışı işler yapan şu anda hücrede gördüğünüz çılgın Bob Red onu sabah yakaladı daha.
Red Kit, onu bulup mahvedeceğim.
Todor, Amerika'daki kanun adamlarının iyi para aldıklarını mı düşünüyorsun dostum?
Sanırım Poldavya'dan daha iyi değildir.
Red Kit, seni bulacağım.
Kes sesini! Kes sesini dedim sana!
Daha iyi olan kazansın Todor.
Evet Bogdan, daha iyi olan kazansın.
Ben kupaya göz kulak olurum Todor.
Hayır, ben saklayabilirim Bogdan.
Oh, biraz daha aşağı. Ha, işte böyle harika.
Midemi bozan şeyin vicdanımın sesi olduğundan eminim.
Red Kit, bir açıklama yapmam gerekiyor. Çok korkunç bir şey yaptım. Senin arkadaşlığını hak etmiyorum artık.
Ne oldu Bernie? Yine mi fazla fasulye yedin sen?
Aa, bu adam arka ayaklarının üzerinde yalvaracak. Umarım bana iyi bir bisküvi verir.
Aa, ben bir tekiyim. <laughs>
Aa, bisküvi yok.
Çılgın Bob'u serbest bırakmak için rüşvet aldım. Hemen kayıplara karıştı. Sen de benim gibi seni yakalamak istediğini biliyorsun. <laughs> Tuhaf kıyafetlerle gezen şu iki yabancı.
Sana kim para verdi Bernie? Pekala, bu işi kökünden halledeceğim.
O kahraman rolü oynarken benim masajımı kim bitirecek dersiniz?
Red Kit, seni yakalayacağım.
Ellerini hemen havaya kaldır.
Oh.
Hey, sen de nereden çıktın? Onu önce ben gördüm.
Hayır, o benim. Her zaman benim olan şeyleri sen alırsın zaten.
Ben mi? Annemin her zaman seni daha çok sevdiğini söyleyen kimdi peki?
Anladığım kadarıyla bu özel bir durum demek ki ben.
Sanırım bir açıklama yapmanın zamanı geldi.
Red Kit, ben seni yakalayacağım.
Kes şunu hemen. Gerçekten beni rahatsız ediyorsun.
Red Kit, seni parçalayacağım.
Yeter artık ama Bob.
Şimdi anlatın bakalım, neler olduğunu bilmek istiyorum.
İzninizle size kendimi tanıtayım bayım. Bogdan Voşoloviç, Poldavya'nın veliahtı ve bu da benim kardeşim Todor.
Ben de bir veliahtım.
Amacımız şu, Kral Solopko yaşlı bir adam, er ya da geç mezara girmek zorunda ve bu olduğunda ikimizden biri yerine geçecek.
Hangimizin olacağına karar verebilmek amacıyla bizi Vahşi Batı'da 3 aşamalı yarışmaya yolladı.
Bakın, Skolopko amca biraz tuhaftır ve kovboy hikayelerine de bayılır.
Evet, ilk aşama sanırım katıldığınız rodeoydu. Diğer ikisi nedir?
Tehlikeli bir kanun kaçağını yakalamak.
Bir Kızılderili'nin kafa derisini getirmek.
Kızılderili komşularımızla barış içinde yaşıyoruz. Kafa derisi yüzemezsiniz. Ama isterseniz birkaç kanun kaçağı bulmanıza yardım edebilirim.
Sahi mi?
Evet, Amerika'da şerife rüşvet vermek suçtur. Evet, ikiniz de kanun kaçağısınız.
Oho.
Ellerini havaya kaldır.
Red Kit? Aa, demek buradasın. Birbirine benzeyen veliahtlar bu sabah Şef Dürüst Kartal ve Nocok kabilesinin kampına gitmek üzere kasabadan ayrıldılar. Hı? Hızlı silah çektiği kadar çabuk da giyinmeyi başarıyor doğrusu.
Hayır hayır Rintintin, sen burada kal. De!
Burada kalmayı yeğlerim. Ama madem beni bu kadar çok istiyor, gitmem gerekiyor.
Hayır, bu değildi. Aa, ne kadar onur kırıcı. Neden her zaman yağmur dansımı unutuyorum ben? Ne bakalım bu olacak mı? Oh, Frank amca.
Todor, devamlı beni taklit etmekten vazgeç.
Anlamadım. Beni taklit eden sensin ve bu kızılderili benim.
Sen öyle zannet. Ona ilk vuran benim, tamam mı?
Hayır, benim taklitçi.
Sen kime taklitçi diyorsun?
Galiba hatırladım.
Düldül, bir daha sakın oynama.
Sonunda hatırladım, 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 hatırladım.
Spastik Serçe'nin çadıra girmeden önce kapıyı çalması gerek.
İçeri daldığım için bağışla Şef Dürüst Kartal ama sonunda hatırladım, hatırladım.
Hatırladığın her neyse umarım işe yarar bir şeydir Serçe.
Elbette yani ben yağmur dansımı artık hatırlıyorum. Hay ya ya pa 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 hay ya ya hup pa pa hay ya ya pa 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 hop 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 hay ya ya hup pa pa hay ya.
Serçe, sana küçük bir tavsiye. Gelecek defa bana hatırladığın yağmur dansını gösterirken dışarı çık.
Ay başıma gelen, sanırım kayboldum. Kamptan bu kadar uzaklaşmamam gerekirdi.
Seninle bir şekilde uzlaşabileceğimizden eminim. Kazancını hemen vermemi ister misin?
Bana göre basit bir hayır yeterdi.
Kafa derisi istiyorum ve bir tane bulacağım.
Lafı ağzımdan aldığını söyleyebilirim Todor.
Aa, kampı buldum. Harika yön bulma duyguma teşekkür ederim.
Pekala, hadi gidiyoruz. Oh.
Dürüst Kartal, iyi kalpli ve değişik saç stilli arkadaşını selamlar.
Evet, ben de öyle şef. Yağmur adamının sonunda hafızasına kavuştuğunu görüyorum.
Nocok kabilesi Red Kit'in arkadaşlarına teşekkür etmek istiyor. İkisi serçenin başına vurarak hafızasının geri gelmesini sağlamış. Karşılığında dürüst Kartal her şeyi yapacak.
Her şeyi mi dedin?
Her şeyi mi dedin?
Bir Kızılderili'nin kafa derisini ver.
Bir Kızılderili'nin kafa derisini ver.
Kızılderili'nin kafa derisi mi, emin misiniz?
Hı hı.
Alacaksınız. Dürüst Kartal sözünü tutar Ug.
Anlamıyorum. Ne zaman kamp yapmaya kalksak hep yağmur yağıyor.
İçeri gir, kel sıçrayan kuş. Ben iki soluk benizli görüyorum ama kafa derisi tek. Bunu kime vereceğim?
Bana.
Hayır, bana.
<laughs> Bence bunu halletmenin bir tek yolu var. Tepeye kadar gidip etrafından dolaşıp geri geleceksiniz.
Kafa derisi toteme ilk ulaşana verilecek, anlaşıldı mı baylar? Yarışmaya hazır mısınız?
En iyi olan kazansın Todor.
Evet Bogdan, iyi olan kazansın.
Şuraya bakın, yarışıyorlar. Benim neyim eksik? Ben de gidiyorum.
Dürüst Kartal gerçekten kaygılanmaya başladı spastik serçe. Yağmuru nasıl durduracaksın söyle.
Evet, bakalım. Dilimin ucunda duruyor gibi. Bakın sakın üzülmeyin, tamam mı şef? Birazdan hatırlayacağım kesin. Nasıldı? Ah, baba, hop, baba, ah, yok bu değildi. Ne değildi. Bana bir dakika ver şef, tamam mı? Hatırlayacağım.
1, 2, 3, 4. Burun önde, 1, 2, kuyruk arkada. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1 ve dinlen.
Kafa derisi komik burunlu köpeğin oldu.
Acaba bana neden şapka giydirdiler? Üşümüyorum ki.
Sanki daha önceden yeterince aptal görünmüyordu.
Bu işi çözmenin bir tek yolu var Bogdan.
Evet Todor, bunu neden daha önce düşünmedik bilmiyorum. Tam öğle vakti tabancayla Tudor.
Main sokağında görüşürüz.
Ah, bunları da 5 saniye yalnız bırakmaya gelmiyor.
Demek geldiler. Ümitsiz görünüyorlar. Ne planlıyorlar dersin Red ha?
Kesin sonuç.
Ha, şaka mı ediyorsun? Bu ikisi düello ederken birinin canı yanabilir.
Merak etme Bernie, onlardan kurtulmanın yolunu buldum. Hey muchacho, bir çeyrek kazanmak ister misin?
Evet, Sinyor Kit.
O zaman beni izle.
Evet, tabii.
Biri onlara gerçekten raketleri ve ağı unuttuklarını söylemeli bence.
Karışmamı istemediğinden emin misin?
Evet.
Beni bağışlayın efendim. Rica etsem bir saniye durur musunuz? Mükemmel. Grup indirimi yaptığımı söyleyeyim de sevinin. Ah, gitmeliyim. Görüşürüz.
Aha, tahmin ettiğim gibi. Kurallara uygun olarak dövüşün beyler.
Todor, seni sahtekar. Beni vursunlar diye silahşör kiraladın öyle mi?
Sadece ikisi benimdi Bogdan.
Bay Red, yabancılar için bir telgraf var.
Beyler, ateş etmeye başlamadan önce şunu dinleseniz iyi olur. Kral Slopko sonradan fikrini değiştirdi. Stop. Moldavia'nın tacı Kuzey Kutbu'na yürüyerek varmayı başaran ilk veliahta takılacak. Stop.
Kuzey Kutbu mu dedin sen?
Yürüyerek mi? İyi olan kazansın Bogdan.
Evet Tudor, iyi olan kazansın.
İyi rastlantı. Söylesene Red, eğer telgraf gelmeseydi birbirlerini vurmalarına izin verecek miydin?
Telgrafı ben çektim Bernie.
Sen mi? Red? Nereye gitti? Silah çekmekte hızlı ama yok olmakta daha da hızlı. <laughs>